Selam herkese. Bir polinomun grafiğini vermiş. Polinomla ilgili de şöyle bilgiler vermiş. Baş katsayısı eksi 1 bölü 10 olan 4. dereceden bir polinom. X2 ile x3'ün birer tam sayı olduğunu söylemiş. Bizden de px polinomunun katsayılar toplamı en çok kaçtır diyor. Ben hemen baş katsayısı eksi 1 bölü 10 olan 4. dereceden polinomu yazıyorum. Yani px eşittir eksi 1 bölü 10 çarpı x eksi eksi 3 yani x artı 3 çarpı x eksi x2 çarpı x eksi x3 çarpı x eksi 5 olarak yazıyorum. Şimdi y ekseni kestiği noktayı da biliyorum ya, eksi 6 grafiğe baktığımda y'yi kestiği yerde x'in değeri nedir? 0'dır. Yani p0'ı buluyorum. P0 eşittir eksi 1 bölü 10 çarpı 0 eksi 3'ten burası ne oldu? Pardon, 0 artı 3'ten 3 oldu. 0 eksi x2 yani eksi x2, 0 eksi x3 eksi x3, 0 eksi 5 eksi 5 eşittir neye? Eksi 6'ya. Şimdi kaç tane eksi var burada? 1, 2, 3, 4 tane. Yani burası artı olacak. Karşı tarafta eksi olacak. Şunları bir çarptığımızda 5, 3, 10 yani 15 bölü 10 çarpı x2 çarpı x3 eşittir eksi 6 oldu. Buradan x2 çarpı x3'ün eksi 4 olduğunu bulursunuz. İçler dışlar yaptığınızda ya da sadeleştirdiğinizde. Şimdi ben x2 ile x3'ün, x2'nin eksi x3'ün artı olduğunu biliyorum ve çarpımları eksi 4 olacak ve tam sayı olacak. Ne? Evet, x2 ile x3'e ne verebilirim? X2'ye eğer eksi 2 verirsem x3'e artı 2 verebilirim. Eksi 3'ten büyük, bu da 5'ten küçük olur. Veya eksi 1 verebilirim x2'ye. Bu durumda x3'ün değeri de 4 olabilir. Başka da alabileceğiniz bir değer yok. Bunları deneyebilirsiniz. Bu iki değerden bir tanesi daha büyük yapacaktır Px polinomunun katsayılar toplamını. Şimdi katsayılar toplamı dediğine göre ben neyi bulacağım aslında? P1'i bulacağım. P1 eşittir. Şu polinomda x gördüğüm yere 1 yazıyorum. Eksi 1 bölü 10 çarpı x yerine 1 yazdım 4 çarpı. Bunları aynen yazayım sonra yerleştireyim. 1 eksi x2, x2 ile x3'ü yerleştireceğim ya, 1 eksi x3 çarpı eksi 4. Şimdi şunları çarptığımızda eksi eksi artı 16 bölü 10 yani 8 bölü 5 çarpı 1 eksi x2 çarpı 1 eksi x3 eşitliğini bulursunuz. Eğer eksi 2 2 alırsam, yani burayı eksi 2 burayı 2 alırsam burası ne olacak? 3 olacak. Burası ne olacak? Eksi 1 olacak. Çarptığımda da eksi 24 bölü 5 cevabını bulurum. Eğer burayı eksi 1 burayı 4 alırsam o zaman burası 2 olacak. Şöyle yapayım. Burası da eksi 3 olacak. Eksi 6, o zaman da eksi 48 bölü 5 cevabını bulurum. Büyüğü istiyordu. Büyük istediği için cevabım da ne olacaktır? Eksi 24 bölü 5 olacaktır.